Herkese selam, biz Manifest. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçımda mavi kalmadı neredeyse. Bu durum beni derinden e, üzmekte. Şöyle bir boyam var. Mavi. Bu kadar koyu gözüktüğüne bakmayın. Koyu gerçi. Bu kadar koyu gözüktüğüne bakın. Koyu mavi çünkü olacak. Ben niye konuşamıyorum? Neşter.
Gene günlük rutin şaka.
Şimdi ben şöyle topladım üst kısmı. Umarım üstüme dökmem. Şunları ben bir çıkarayım. Fırçam falan da yok bu arada. Bayağı elime döküp elimle boyamayı deneyeceğim. Rengini biraz açsa mıydık bunun ya? Neyle açacağım ki? Lidya! Bu nasıl soracağım? Koyu renk bir mavim var.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Rengini nasıl açabilirim? Saç kremi.
Geleceğinden parlak yüksek sürdürürsün ki etrafın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de telefonun arka... Böyle bir saç kremiyle açacağız şimdi. Sıçradı her yere ya. Yeter bence bu kadar. Şimdi boyayı ekliyoruz bayağı bir. Böyle sabaha kadar sürer ama.
Five minutes later. Two hours later. Two thousand years later.
Tabii ki elimizle karıştıracağız.
Fıtı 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 fıtı.
Hiç açılmadı rengi bu arada. Hiçbir işe yaramadı. Ensem her yerim boya olacak şimdi ya.
Öyle miymiş?
Eskiden hep kendim yapardım saçımı. Çok da iyi yapardım. Lisedeyken falan ama o skilllerimi kaybetmiş bulunmaktayım.
Yapamaz mıyız?
Nasıl da hiçbir şey bilmiyorum bu konuya dair. Bye bye. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchtik. Yakışıyorduk look tam matchtik bir şeyler yazmışsınız, öyle değil.
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya.
Sayende hepsini ettik. Çok kötü boyadım ya. Şimdi bu saç nasıl boyanmaz videosu. Saçınızı böyle boyayın videosu değil. Neyse. Biliyorum hep yapacağım atacağım deyip yapmıyorum. Biliyorum, evet, bu da benim lanet bir huyum. Ama ne yapayım, hep editleyeceğim, kurgulayacağım. Tam oturuyorum başına bir iş çıkıyor. Tam oturuyorum bir işim çıkıyor yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tiflis vlogu da üzerinden sekiz sene geçti onun da yani atsak mı atmasak mı bilemedim açıkçası. Her yerime nasıl boya geldi olmuştur diye düşünmekteyim. Klipte saçım mor çıkmış ama tondan, yani mavi yoksa normalde. Bir şimdi bir kırk dakika bekleteceğim.
Ee, yıkayayım. Videoyu tek tekrar açayım. E zaten izleyince göreceksiniz niye anlattıysam. Saçımı yıkadım. Havluya sardım. Zaten görüyorsunuz niye söylüyorum. Hafiften böyle bir makyaj yapıyorum. Sonra saçımı kurutacağım ve size göstereceğim. Oho!
Oo, çok kritik.
Bir şeyler olmuş. Yani sevdim mi sevmedim mi tam emin olamadım ama bir şekil de veremedim kahkülüme şu an. Yokmuş gibi davransak. O zaman görüşürüz.